Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hoş geldiniz. Sevgili gezginler, bugünkü durağımız yemyeşil doğası ile Doğu Karadeniz bölgesinin gözde illerinden birisi olan Rize ili sınırları içindeki Kavrun Yaylası. Biz gezerken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte gezimize başlayalım. Rize bölgesindeki Kavrun Yaylası, Kaçkar Dağları'nın en önemli yaylalarından birisidir gezginler. Yayla, Rize il merkezine yirmi dokuz kilometre uzaklıkta olan Çamlıhemşin ilçesinin sınırları içinde yer almaktadır. Kaçkar Dağları'nın eteklerinde yer alan yayla, iki bin üç yüz elli metre rakımda olup aynı zamanda Rize'nin en büyük yaylasıdır gezginler. Kavrun Yaylası, Kaçkar Dağları'nın üç bin dokuz yüz otuz iki metre ile en yüksek zirvesine sahip olan Kaçkar Kavrun Dağı'na sekiz kilometre uzaklıktadır. Yayla, aşağı Kavrun ve yukarı Kavrun olmak üzere iki kısma ayrılmaktadır gezginler. Rakımı en düşük bin dokuz yüz seksen metre, en yüksek ise iki bin üç yüz elli metre olan yaylaya Çamlıhemşin ilçesinin on dokuz kilometre güneydoğusunda yer alan Ayder Yaylası'ndan on kilometrelik toprak yolla gidilmektedir gezginler. Milli Park sınırları içinde bulunan ve en önemli buzul vadilerinden birisi olan Kavrun Vadisi'nin son bölümlerinde bin dokuz yüz elli ila iki bin metreler arasında kurulmuş olan yayla iki mahalleden oluşmaktadır. Yayladaki konutlar ve hayvan barınakları ahşap ile taş ahşap malzemeden yapılmış olup bölgede tamamen taş malzemeli evler de bulunmaktadır gezginler. Karadeniz, sonbahar ve kış mevsiminde çok yağış alan bir bölgedir. Ziyaret için en ideal zaman ise ilkbahar ve yaz mevsimidir gezginler. Bölgede turizm potansiyeli yüksek olan birçok yaylanın bulunması, doğal olarak bahar ve yaz mevsiminde bu bölgedeki yaylalarda çok fazla insan gruplarının birbiri ile karşılaşma olasılığını yükseltmektedir gezginler. Çamlıhemşin bölgesinde yaylalara çıkışlar genellikle Mayıs ayı sonunda başlarken inişler ise Ekim ayında tamamlanmaktadır.
Yaylaların yoğun olduğu dönemlerde ise bölgenin hemen hemen her köşesinde festival ve şenlik yapılmaktadır. Gezginler, bölgenin önemli turizm merkezlerinden birisi olan Kavrun Yaylası'nda da Ağustos ayının başlarından Eylül ayının ortasına kadar süren yayla şenlikleri düzenlenmektedir. Vartevor Şenliği olarak da bilinen bu şenlik döneminde çok fazla sayıda yerli ve yabancı turist bölgeyi ziyaret etmektedir. Kısacası Kavrun Yaylası sahip olduğu konum nedeniyle rahatlıkla ulaşılabilen en yakın yayla olduğundan bölgedeki yayla turizminin en çok yaşandığı yerlerden birisi olarak öne çıkmaktadır. Kavrun Yaylası aynı zamanda tırmanışçıların ve dağcıların öncelikli olarak tercih ettiği yerlerin başında gelmektedir gezginler. Hem dağcılar hem de yerel halk için bir merkez noktada yer alan Kavrun Yaylası, yirmi otuz yıl öncesinde hayvanların otlatıldığı bir yermiş gezginler. Günümüzde ise Yukarı Kavrun Yaylası, Kaçkar zirvesine tırmanacak dağcıların uğrak noktası ve ilk kamp yeri olarak bilinmektedir. Bu noktadan başlayan rotalarla bölgede zirve tırmanışları yapılırken tırmanışın dışında Kavrun Yaylası'ndan yürüyerek iki iki buçuk saatte ulaşılan Buzul Gölleri etkinliği ise günübirlik bir gezi için iyi bir seçenektir gezginler. Şayet siz de bu etkinliği düşünüyorsanız bu etkinliği bölgeyi iyi bilen rehberler eşliğinde daha güvenli olarak yapabilirsiniz gezginler. Değerli gezginler, iki bin üç yüz elli metre yükseklikte bulunan Kavrun Yaylası'na gitmek için önce Ayder'den geçmek gerekiyor. Yaylaya vardığınızda tesislerde kalmayacaksanız orada yaşayanları rahatsız etmeyecek uzaklıkta bir noktada rahatlıkla çadır kurabilir, sınırlı sayıdaki tesiste ise dinlenebilirsiniz. Bu tesislerde yemek seçenekleri bol olup sıcak çay, Laz böreği, sahanda yumurta, süt ve kahvaltı gibi yemek ve içecek bulabilirsiniz gezginler. Siz de bir gün bu bölgeye gelecek olursanız bir gecenizi burada yayla serinliğinde geçirebilir, zirvede açık havada sinema keyfi yaşayabilir ve yıldızlar eşliğinde gecenizi rahatlıkla geçirebilirsiniz.
Biz yaylada böyle keyifli bir gün yaşadık ve çok memnun kaldık. Tercih tamamen sizin. Şimdi sıra sizlerde. Doğu Karadeniz bölgesindeki Kavrun Yaylası paylaşımını yaptık bugün sizlere gezginler. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.